Şu kamerayı verebilir misin ya?
Hayır bir dur. Dur bir.
Ver, sen niye dilenmiyorsun?
Kanka bir dakika.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Beni çekme ha. Arkadaşlar selamlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Beyler buradan Kırşehir Şeker Fabrikası'na selam olsun. Bana bu terliği gönderdikleri için onlara minnetlerimi sunuyorum.
Arkadaşlar hemen size içeriğimizi anlatıyorum. Bir gün boyunca Aksaray Meydanı'nda dilencilik yapacağız. Yani peçete satacağız. Bunları gizli bir şekilde kamera montaj edecek. Bizim görünmeyeceğimiz bir şekilde. Ve videonun sonunda sizleri çok güzel bir sürpriz bekliyor. İzlemeyi unutmayın. İyi seyirler.
Ben yan kesici. Herkes tanısın bakalım. Abi mendil alır mısın? Sat sat. Elektriklim abi olsun.
Oğlum karşı tarafa geçsenize.
And always love.
Hadi abi ne?
Buradan tutuyorum biraz.
Dur oğlum yakalayacağım. Şarkı patlatacağım adam. Şarkı satayıp kendisini. Başkalar gözleri yaşlı ağlar. İsterim yar gel. <laughs> Ya dayıların hiç umurumda değil. Kanka şu kamerayı verebilir misin ya?
Hayır bir dur. Dur bir.
Ver, sen niye dilenmiyorsun?
Kanka bir dakika.
Dayı eve ekmek götüreceğim, mendil alır mısın? Yakınıma gel. Gel gel gel. Gel.
Biraz da beni çekme ha.
Hayır. 5 tane mendillerin bir tane baston.
Öldün mü?
He.
Ben bilmiyorum.
Kaç lira bastı?
Benden öldü çok.
Vallahi mı?
Allah.
Dur oğlum. Büyükşehir bayisi oynatacak. Dayı seni çağırıyor dayı.
Dayı beni çağırıyor.
Yakınlaş, kamera yakınlaş.
Bana ver.
Adam görüyor musun? Yılların seyyar satıcısı. Al dayıcım.
Çeken çoğalıyor ya. Gelip giden çekiyor vallahi.
Allah işini gücünü rast getirsin.
Daha yüzün çekiyor ama sıkıntı yok.
Oldu güle güle.
O kıvırcık Yasin. İlk videoda taktığın çelmenin intikamını almayacağım mı zannettin? Her şeyin bir bedeli vardır. Alışmak zaman alır, zamansa her şeyi. Çek çek. Kalbi kırılmış bir çocuk görsün. Eyvallah abi.
Evet arkadaşlar, bugün yine dilencilik yapmaya çalıştık.
Yakın durma, yakın durma.
Başaramadık. Olmadı yani. Bize göre değilmiş. Allah kimseyi bu duruma düşürmesin.
Amin.
Olmadı yani, başaramadık.
Yoldan birini çevirip mendil savaşı yapacağız. Öğrenir o. Abartıyorum mal, mal, mal. Bana bak diyorum 2 saattir ya.
Hadi.
Bak, kafayı yiyeceğim ya. 2 saattir bak diyorum ya. Yapmıyorum amına koyayım. <laughs> Allah Allah.
Sokaktaki bir tane çocuğa gidip hediye alacağız. Arkadaşlar normalde kesinlikle kayıt alınması yasak ama bizim YouTube olduğumuz için bize izin verdiler. Ama hiç kimseyi çekmeyeceğiz. Bilginiz olsun. Buyurun gidelim.
Az olursa ondan
Yasin yavaş ya. Ne yapıyorsun?
Ben diyorum bunu çocuk çocuk.
Gel kanka oraya gel.
Üç tane.
İnsanlar çekmiyor.
Bir tane de Recep'i alın da.
dışarıda bulamayız.
O daima bir kazak alalım.
İlla ki o alacak.
Değil mi?
Ha, otur.
Yasin gelsene.
Oğlum bunlar da çok pahalıdır lan.
Pahalı bir şey. Sattım böyle bir.
Yok yok.
Bağıma göster.
Ne geliyor oğlum lan?
Saçını çekmiyor lan.
Saçını çek. Ben saçını götürüyorum.
Oğlum.
He o da oluyor. Ne o? Para değil.
Bu daha ucuz anasını satayım.
Hadi gidelim ya.
Yalnız Sadi'nin kombin seçimi efsane değil mi? Bak. Allah belanı versin.
Bir poz vermemiz yok mu sana?
3, 2, 1. Artık pozumu göstereyim. Arkadaşlar tam 45 dakikadır veya 1 saattir çocukları arıyoruz. Sonunda bulduk.
Usta ne haber?
Adınız ne sizin? Senin?
Size hediye vereceğim, tamam mı? Kabul ediyor musun?
Kabul ediyor oğlum.
Daha arkadaşlar
Biraz da ben
Tamam.
Yok böyle. Abi çekin arkadaşlar. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın.
Like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Seviliyorsunuz.
Yorum atmayı unutmayın. İçerik istediğiniz içeriği yorum yapıp atabilirsiniz bize. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.